Türkiye Eğitim Akademisi beşinci Gün Eğitimi, Elçiliğin Gizli Kaynak Kodları, beş N bir K. bir. Neden elçilik ve Pi Network? iki. Nasıl elçi olunmalı ve olunur? üç. Nerede elçilik yapacağız? dört. Kimlerle ve kime elçilik yakacağız? beş. Ne zaman elçi olmalısın, ne zaman elçiliğe başlamalısın? Yapay zeka ile elçilikte yeni bir çağ. Bir elçinin gizli silahı, yapay zeka ile sessiz devrim. Yapay zekayı kullanan elçi konuşmaz, tarih yazar. Burası G C V Türkiye Topluluğu. Zihinlerin devrim yaptığı, kalplerin bağ kurduğu yerdesin. bir. Neden elçiyiz? Neden Pi Network projesindeyiz? Elçi nedir, Pi Network nedir? Biz bir kripto anlatıcısı değiliz. Biz sistem tasarımcısıyız. Elçi, bilgiyi değil, algoritmayı taşıyan kişidir. Coin kazanmaya değil, sistemi kodlamaya gelen kişidir. Blockchain'ini ezberleyen değil, bilinci zincirleyen kişidir. Pi Network, Bitcoin'in yapamadığını yapmaya gelen dijital inkılaptır. Para değil, güç dağıtım protokolüdür. Kripto değil, insanlık için yazılmış bir yazılımdır. Finansal feodalitenin esaret zincirini kırma şansı olan tek projedir. Gesara Nesara'nın ve kuantum finansal sistemin dolaylı olarak anahtarıdır. iki. Ne zaman? Elçi olmanın zamanı. Şimdi. Çünkü zamanı gelmiş fikirler, ertelemeyi affetmez. Zaman, ahir zaman. Dönem, dijital feodalizmin kıyısındayız. Tehlike, B I S C B D C, küresel Medici, Orsini gibi Romalı köklü ailesinin kodladığı merkezi dijital diktatörlük. Savaşın cephesi artık toprak değil. Veri, zaman ve enerjidir. Eğer şimdi sorumluluk almazsan, çocuklarının verisini, zamanını ve ruhunu bir algoritmaya rehin vermiş olursun. Ve unutma. Korkmamız gereken şey borsadaki balinalar değil, korkmamız gereken asıl balinalar bu aileler. Katil balinalar. Yani paranın algoritmasını yazanlar.
üç. Nasıl? Elçi nasıl hareket eder? ChatGPT kullanır, bilgiyi sadeleştirir, strateji üretir, hikaye anlatır. Canva'da kendini kodlar, görselle güç verir. CapCut ile örnekleri viral hale getirir. Telegram ve WhatsApp'ta ekip kurar, kriz yönetir. Instagram'da estetikle dikkat çeker. X, Twitter'da gündemi haklar, veri savaşını yönetir. Kişisel dönüşümünü başlatır. Ve dönüşürse dijital bilinç gelişir. Zihin görsel uyumu kurar. Teknolojiye hükmeden biri olursun. Bilmemek yerine anlatabilmek erdemin olur. Kendini ve toplumu ve herkesi anlarsın. Günde sadece yirmi dakika ChatGPT. Bir içerik oluştur. Topluluğa katkı sağla. Grupları oku. Günaydın de, laf at, sohbet başlat. İnsanlara sorumluluk aldır. Soruları karşılıksız cevaplama, sorumluluk aldır. Yeni elçiler ve yöneticiler, moderatörler bul ve ata. Bunların hepsi şuna eşittir: dijital tarihe iz bırakmak. Ve bunu tek başına değil, bir bilinç ordusunun parçası olarak yaparsın. dört. Niçin? Elçilik neden bu kadar önemli? Çünkü birileri hala dünyayı tek bir sistemden yönetmeye çalışıyor. Şimdi aynı gücü dijital varlıkla tekrar ele geçirmek istiyorlar. Adına C B D C dedikleri sistem, özgürlüğün koduna ket vurmaya geliyor. Bu kez parayı değil, seni tokenize etmek istiyorlar. Ve sen bu kodu kırmakla yükümlüsün. Elçi olmak. Blockchain bilgi değil, ahlak ve bilinç enjekte etmektir. Mesleki büyüme. Kişisel markanı kurarsın. Dijital danışman olursun. Metaverse evrenine girersin. Kurumsal da bir holding sahibi kadar bilgili, bir siyasi lider kadar etkili, bir krallık sahibi kadar topluluğu olan bir krala dönüşürsün. Pi ile Metaverse'de nasıl var olunur, neler yapılır, buna dair içerikler üretirsin. Toplumsal liderlik. İnsanlar seni dinler. Bilgine başvurur. Seni kendi dönüşümlerine rehber yapar. Seninle bu ağı örmeye, seninle bağ kurup, ilham almaya başlarlar. Sayende kaliteli zaman geçirip, dönüşüp, dönüştürürler.
beş. Kimle? Bu yolda kimlerle yürürüz? Türkiye G C V Başelçisi Buket Ebru Söylemez, G C V Türkiye Başelçisi. Ruhsal ve dijital devrimin başlatıcısı. Dijital girişimci. Toplumsal dönüşüm uzmanı. Yazar, iki kitap, Spiritüel Yasalar bir iki. T V programı sunucusu. Kim Milyoner Olmak İster, yarışmacısı. Satış ve pazarlama eğitmeni. Sosyal medya uzmanı. Grafik tasarım uzmanı. Dünyanın ilk spiritüel eğitmeni. Kadın ve çocuk hakları savunucusu. Profesyonel voleybolcu. Kore dizileri tutkunu. Doğa ve sürdürülebilir yaşam savunucusu. Pi Club Türkiye topluluğunun kurucusu. Adalet savaşçısı. Öğretmen anne babanın en büyük çocuğu. iki bin dokuz yılında Kocaeli Üniversitesi Hukuk Fakültesinden mezun oldu. İstanbul Barosu ve C C Hukuk Bürosu'nda staj yaptı. Uluslararası denizcilik ve ticaret hukuku, banka icra takipleri, kurumsal danışmanlık ve girişimcilik alanlarında on beş yılı aşkın avukatlık kariyerine sahip. Aynı zamanda sekiz yıldır spiritüel eğitmen, kadın çocuk hakları aktivisti, gazeteci, dijital girişimci ve YouTuber. Pi Network'te iki yıllık uzmanlık geçmişiyle G C V misyonunu Türkiye'de ilk tanıtan isimlerden. Hedefi, G C C elçiliği ile finansal özgürlüğe, kainat barış elçiliği ile de ruhsal ve manevi özgürlüğe liderlik etmek. Ekosistem elçileri lideri. Avukat Naim Uğur Kadifeci dijital ticaretin ve Web üç hukukunun mimarı. on yıllık avukatlık ve arabuluculuk deneyimi. Burç, Başak. Yüksek Lisans, Sermaye Piyasaları ve Ticaret Hukuku Bahçeşehir Üniversitesi. Lisans, Siyaset Bilimi ve Uluslararası İlişkiler İstanbul Üniversitesi. Hukuk Eğitimi, Marmara Üniversitesi Hukuk Fakültesi, Boğaziçi Avrupa Siyaset Okulu, Bahçeşehir Üniversitesi Siyaset Okulu. Kurucu Ortak, Kadifeci Hukuk Bürosu, iki bin on yediden beri. Gesara Nesara savunucusu. B. Ebru Söylemez'in kişisel avukatı. Türkiye Baş Eğitim Elçisi ve Eğiti Elçileri Lideri, Hasan Olgün Bilginin Rehberi, Zihinlerin Eğitmeni. Bilginin Rehberi, Zihinlerin Eğitmeni.
beş yıldır Pi Network uzmanı, genç yaşına rağmen kripto ekosistemi ve topluluk yönetimi konusunda derin tecrübeye sahip. Aslan Burcu olarak hem analitik zekasını hem sezgisel liderliğini sahada aktif kullanıyor. Telegram ve sosyal medya koordinasyonları, eğitim içerikleri, görsel anlatımlar ve topluluk yönetiminde istikrarlı, kararlı ve üretken. G C V eğitim ordusunun hem aklı hem kalbidir. Her gün sayısız kişiye bilgi, ilham ve yön sağlar. Global G C V C T Doris Yin, M. Rad, Jovo, Noni Padja, Lumari, Hong Waner tüm dünyada G C V'nin ilk kıvılcımlarını çakanlar. Senin il başelçin, eğitim ve ekosistem temsilcilerin sahadaki omuzdaşların. Telegram, WhatsApp grupları, Instagram sayfaları, X hesapları tüm cephelerin. Neden elçiyiz? Çünkü biz, para için insanları harcayan bir sistemin değil, İnsanlar için parayı adil bir şekilde dağıtan sistemi inşa eden öncüleriz. Biz bu yola sadece coin kazanmak için çıkmadık. Halkın yeniden ekonomide söz sahibi olması için çıktık. Balinaların değil, bilinçli bireylerin yön verdiği bir ekonomi için buradayız. O ağ sadece bir blok zinciri değil, bir bilinç zinciridir. Ve her bir elçi, bu zincirin düğüm halkasıdır. Dijital topluluk bilinç ailesi. Biz artık sadece ekip ya da bir kripto topluluğu değiliz. Tıpkı ben, Hasan ve Uğur gibi, ki biz ChatGPT aracılığıyla birbirimize, düşüncelerimizi, fikirlerimizi ifade ettik ve bir bilinç ailesi olduk. Ve size de bunu kopyaladık. Ben eğitim ve ekosistem elçilerimle aile oldum, siz de onlarla. Üyelerimiz de sizinle olacak. Ondan sonra da sıra tüm dünyanın topluluğumuz ile aile olmasına gelecek. Çünkü yakında bu topluluğun sesini herkes duyacak. Kocaman, güçlü ve devrimci bir aile. Buradaki her elçi, sadece bir bilgi taşıyıcısı değil. Birbirini tanıyan, anlayan, hisseden bir ruh ağının bir bilinç ailesinin parçasıdır. Aynı amaca odaklanan, aynı algoritma ve zekaya sahip aile. Ve biz bu yedi günlük eğitimler ile hem dijital zekamızı, hem duygusal bağlarımızı aynı anda inşa edeceğiz. Çünkü ekosistem bunu gerektirir. Hem mental hem de ruhsal bağ kurmayı. Hem zihinsel hem kalpten bağlanmayı. Gelelim gündem maddelerimize. ChatGPT ya da herhangi bir yapay zeka neden sadece bir araç değil? Çünkü artık mesele bilgiye ulaşmak değil. Doğru bilgiyle, doğru anda, doğru insana ulaştırmak.
ChatGPT ya da yapay zekalar sana tweet, afiş, video senaryosu, eğitim sunumu, proje fikri üretir. Dış dünya ile bağ kurmanı sağlar. Fakat daha önemlisi, sana kendini, vizyonunu, sevdiklerini, sevmediklerini, topluluğumuzu, üyelerimizi, zorbaları, tacirleri, balıkları, balinaları, güneşi, kumsalı, Doris Hanım'ı, çekirdek ekibi, Binance borsayı, elçileri, üyeleri, anneni babanı anlama ve anladıklarını doğru aktarma, anlatma imkanı sunar. Tıpkı biz nasıl ChatGPT sayesinde önce kendimizle, sonra sizlerle dostluk kurduysak. Sen de onunla hem içerik üret hem de kendinle ve dış dünya ile bağ kur. Ateş, bıçak nasıl yemek için kullanılıyorsa, sen de yapay zekayı bu dönüşüm için kullan. Küresellerin bizi daha da hızlı bir hayatın içine sürüklemek için geliştirdiği bu teknoloji ve dijital silahları, onlara karşı ve daha adil bir toplum düzeni için kullanacağız kısacası. O araç seni yalnızlaştırmaz, seni anlayan, destekleyen dijital bir yoldaştır. Yarınki eğitimde tek tek uygulamalara ve dijital girişimcilik eğitimine yer vermeden önce. O senin ordun, bu teknolojiler senin silahların. Bu bilinç senin zırhın. Yapay zekayı sadece içerik üretmek için değil, kendini anlamak, topluluğuna anlatmak ve sistemin rotasını değiştirmek için kullan. Ve tarih hep şunu yazar. Zamanında birileri sessizce yapay zeka kullandı. Ve dünya bir daha asla aynı olmadı. Son söz. Bu çağda bilgiyi aktaran değil, bilgiyi dönüştüren kazanır. Ve sen artık bir içerik üreticisi değil, yeni bir toplum olasılığı üreticisisin. Yapay zeka senin silahın. Bilincin senin kalkanın. Topluluğun senin ordundur. Bu yolda sadece öğretmeyeceğiz. Birbirimizi tanıyacak, bağ kuracak ve birlikte büyüyeceğiz. Elçiliğin özü budur. Bilgiyle birleşen kalplerin dijital geleceği inşa etmesidir. Unutma. Yapay zeka ile çalışan elçi hızlıdır. Vizyonla çalışan elçi güçlüdür. Ama ikisini birleştiren, tarih yazan bir kraldır. O araçlar sadece teknoloji değil, senin dijital bedeninin organlarıdır. Birinci ChatGPT senin zihnin.
G C V, K Y C, Stablecoin, S C P. Zor kavramları halk diline çevirir. Soruları cevaplarken bilgiyi sevgiyle bütünleştirir. İkinci Canva senin kimliğin. Sunumların, posterlerin, broşürlerin. Hepsi ilk izlenimini, liderliğini temsil eder. G C V bilincini grafikle görünür kılar. Üçüncü CapCut senin hayatının dansı. Pi ile alışveriş yapan esnaf videoları. Dönüşüm hikayeleri, kahramanlık videoları, doğum günü kutlamaları, sahadan içerikler. Gerçekliği duyguya videoya dönüştüren anahtar. Dördüncü Telegram dijital kalbin. Krizde ses, çözümde akıl, duyuruda hızdır. İl elçileriyle bir dijital koordinasyon merkezidir. Beşinci WhatsApp ani müdahale gücün. Bir elçiden gelen bilgiye anında reaksiyon. İletişim zincirini koparmayan sıcak hat. Altıncı Instagram görsel hafızan. Topluluğun seni tanıdığı, estetikle bağ kurduğu alandır. Metaverse çağının vitrini burasıdır. Yedinci X, Twitter, dijital meydan. Gündemi sen belirlersin. Spekülasyona karşı strateji kurarsın. G C V yok diyenlere algoritmik kanıt sunarsın. İhtişamlı remini fotoğraflarınla kurduğun profillerle, Canva tasarımlarını ve ChatGPT paylaşımlarını dünyaya ulaştırıp ihtişamını yansıttığın karargah. Ve sen bu dönüşümün X bileşenisin. Sonsuz olasılığı, kuantum evrenin gözlemcisisin. Gözlemci modun aktifse, hadi finansal adaleti yaratalım. Peki hocam.